Minecraft'a yeni gelen 1.19 güncellemesiyle Warden isimli bir yaratıkla karşı karşıya kaldık ve bu yaratık gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Bugün sizlere bu yaratık hakkında bilgi vereceğim. Ondan nasıl korunabilirsiniz ve göründüğü kadar korkunç olmadığını ve çok rahat bir şekilde öldürebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Warden'ı yenmesi gerçekten kolay arkadaşlar. Aynen öyle ve en önemli şey Warden'ı yenmekten çok Warden'ı çağırmamak arkadaşlar. Warden'ı yenmek bir marifet değil. Önemli olan yapmanız gereken şey onu çağırmamak arkadaşlar. O yüzden şimdi sizlere Warden'ı nasıl çağırabileceğinizi göstereceğim. Gelin isterseniz şöyle güzel bir açık alana geçelim arkadaşlar. Aynen, burası gayet uygun ve güzel. Şimdi buradan Warden yazmayacağım tabii ki de, muhafız yazacağım arkadaşlar. Warden'ın Türkçesi muhafız olarak çevrilmiş. Muhafız yumurtasından bu şekilde yaratıcı modda çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynen öyle. Bu şekilde bir görünümü var ve eğer survival modda bu arkadaşın yanına yaklaşırsanız dünyanız kapkaranlık oluyor ve evet, Warden sizin kokunuzu alıp size doğru yaklaşmaya başlıyor görmüş olduğunuz gibi. Shift'le bu şekilde kaçabiliyorsunuz kendisinden. Evet, ama kendisi sizin kokunuzu alıp yanınıza doğru yaklaşıyor. Sizin yapmamanız gereken en önemli şey koşmamak arkadaşlar. Koşarsanız sizi duyar. Tek yapmanız gereken şey böyle shift'le yanından mümkün olduğunca uzaklaşabilmeniz arkadaşlar. Ha, eğer sizi tespit ederse ne olur? Eğer hareket etmezseniz sizi koklayarak buluyor arkadaşlar ve öldürüyor. Eğer buna saldırırsanız ne olur? Üzerinizde zırh yoksa bu olur. Yani bam. <laughs> Tek yersiniz yani. Bir vuruşta şöyle oğlum sen kimsin lan der, şöyle eliyle bir vurur öldürür sizi arkadaşlar. O yüzden en önemli şey Warden'ı ortaya çıkarmamak. Peki survival moddayken Warden nasıl geliyor onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Eğer oyununuz Türkçe ise şuraya SC yazın. Görmüş olduğunuz gibi burada Sculk sensörü, Sculk çığırtkanı ve görmüş olduğunuz gibi birkaç tane şey var arkadaşlar. Bunları şu şekilde koyalım. Arkadaşlar bu bir sensör, zaten üzerinde de yazıyor. Bu sizin sesinizi tespit ediyor arkadaşlar. Ve bu çok da bir işe yaramaz. Yani size zarar vermez arkadaşlar. Bu şekilde üzerinizde gezdiğiniz zaman veya ne bileyim yanında koştuğunuz zaman sizin sesinizi alıyor arkadaşlar. Duyuyor ve bu biraz kötü bir şey aslında ama bu tek başına hiçbir işe yaramaz. Warden'ı bu çağıramaz arkadaşlar. Ama eğer yanına bir tane çığırtkan koyarsanız bu aldığı sesi buna şikayet ediyor. Ve bu makinede Warden'ı çağırıyor arkadaşlar. O yüzden bu çok tehlikeli bir şey. Bakın şimdi hareket ettim. Gördüğünüz gibi buradaki makine Warden'ı çağırmaya başladı. O yüzden ne olursa olsun önce buradaki makineyi imha etmeniz lazım arkadaşlar. En önemli makine bu. O yüzden bunu öncelikli olarak kırmanız lazım. Aynı şekilde Warden'ın olduğu yerlerde şu şekilde yerlerde Sculk damarları olur arkadaşlar. Bu da aynı şekilde sesleri şuradaki makineye iletmeye yarıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Aynen. Yani eğer Warden'a yaklaştıysanız tek yapmanız gereken şey Buradaki bu makineyi yok etmek arkadaşlar. Bunun yanında hiçbir şekilde ses çıkartmamanız lazım. Buradaki makineyi en rahat neyle kırarsınız arkadaşlar? Çapayla kırarsınız. Aynen öyle. Evet, yani şöyle bam diye bunu kırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada neden hala Warden gelmedi diye soracak olursanız Warden böyle her yerde gelmiyor. Warden'ın spawn olduğu özel yerler var. O yüzden siz burada ses de yapsanız bu makine hiçbir şekilde Warden'ı çağıramaz. O yüzden korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle Sculk'la alakalı olan her şeyi çapayla en hızlı şekilde kırabiliyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. O yüzden eğer Warden'ı öldürmek istiyorsanız muhtemelen, yani mutlaka elinizde çapa olması gerekiyor arkadaşlar. Çapa olmazsa bittiniz. Kesinlikle yanınızda çapa olması lazım. Diyelim ki Warden'ın evine gittiniz arkadaşlar ve çok değerli bir sandık gördünüz. Evet, buradaki sandığı almak istiyorsunuz arkadaşlar. Çok değerli. Diyelim ki bunun içinde bir sürü elmas var ve siz bunu almak istiyorsunuz. Ama hemen yanında görmüş olduğunuz gibi çığırtkan var. Hatta burada da bir sürü ses sensörü var arkadaşlar. Bunlar sesleri algılıyor ve çığırtkana sizi şikayet ediyor. Siz burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Yün kullanmanız lazım. Şu şekilde yünü alıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi chest'in etrafını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Şöyle güzelce chest'in etrafını kapatıyorsunuz ve daha sonra şu şekilde chest'i açabilirsiniz arkadaşlar. Chest'in etrafını yünle kapattığınız için ses yalıtımı yapıyorsunuz ve böylelikle bu chest'in açılıp kapanma sesini buradaki şeyler duymuyor. Ses algılayıcıları duymuyor ve burada rahatça bu chest'i açıp içini lootlayabilirsiniz. Ha, diğer bir yandan böyle bir durumda zaten direkt buradaki çığırtkanı kırarak kurtulabilirsiniz. Bunlar tek başlarına hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, bu şekilde. Tamam, o zaman gelin şimdi bir de bunu gerçekte Warden'ın yanında deneyelim. Öncelikle şunu söyleyeyim ki Survival modda Warden'ın yerini bulmak zor arkadaşlar. O yüzden biz direkt Creative moddan yararlanacağız. Buraya eğik çizgi koyup locate yazıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde ve locate'in yanına nasıl okunduğunu bilmiyorum, subscribe öyle bir şey var, <laughs> onu yazıyorsunuz arkadaşlar ve evet, şöyle aşağıya iniyorsunuz. Buralarda görmüş olduğunuz gibi bakın Minecraft 2 nokta üst üste Ancient City seçeneğini bulup tab'a basıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu size Warden'ın evinin koordinatını verecektir arkadaşlar. Burada yazan koordinata ister teleport atın, isterseniz arkadaşlar yürüyerek gidin, size kalmış bir şey. Üzerine tıklayarak da direkt buradaki koordinata ışınlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Warden'ın evine doğru ışınlanıyoruz. Bunu survival modda şans eseri bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynen öyle. Ve evet, şu anda Warden'ın ininin yakınlarındayız. Burası çok karanlık. Gerçekten Warden'ın evinin yakınları çok karanlık. O yüzden iksir yapmayı öğrenmeniz lazım. Karanlıkta daha iyi görebilmek için arkadaşlar. O yüzden kesinlikle karanlık iksiri yapmanız lazım. Gece görüş iksiri. Aynen. Gece görüş iksiri diye geçer. Bunu kullandığınız zaman görmüş olduğunuz gibi her yer sanki gündüzmüş gibi apaydınlık olur. Hem mağaranın içinde hem denizin altında hem de Warden'ın yanında her şeyi net bir şekilde görebilirsiniz dostlarım. Eğer gerçekten Warden'a saldırmayı kafaya taktıysanız arkadaşlar Yani bir netherite set olmanız lazım veya elmas set de olabilir ama sizi çok koruyacağını zannetmiyorum. Kesinlikle netherite set olmanız lazım arkadaşlar. Hemen kendime game mode'dan set alacağım. Ve diğer bir şey ise eğer Warden'ın yanına yünsüz giderseniz bittiniz arkadaşlar. Kesinlikle yüne ihtiyacınız var. Yün çok önemli. Yün gerçekten çok önemli. Hemen gelin şuradan yün alalım. Yünler gerçekten çok önemli. İstediğiniz herhangi bir renk olabilir. Zaten beyaz alırsınız arkadaşlar. Koyundan beyaz yün çıkar yani. Yünü çok da boyamakla uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen şöyle birkaç tane, birkaç stack yün alsanız yeter. O yüzden oyuna başladığınızda koyunları bir araya toplayıp bir koyun çiftliği yaparsanız çok iyi olur. Koyunları çiftleştirir çiftleştirir yünlerini alırsınız arkadaşlar. Bu şekilde bir yerde hazırda yün bulundurun arkadaşlar. Diğer bir önemli şey, kesinlikle tuzak kapısı alın. Tuzak kapısı çok lazım. Neden? Eğer ki Warden sizi fark etti ve peşinizden koşmaya başladı, tuzak kapısıyla Warden'ı rahat bir şekilde tuzağa düşürebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten Warden'ı tuzağa düşürmenin en rahat yollarından birisi tuzak kapısı. Çok fazla bir tuzak kapısı almanıza gerek yok. 4 tane yeterli olacaktır ama siz ne olur ne olmaz diyorsanız arkadaşlar şöyle bir 30 tane falan, 24 tane falan alabilirsiniz. Çok da problem değil. Tamamdır. Warden'ın yanına gittiğimizde bize lazım olacak bir önemli şey ise arkadaşlar bal kabağı ve demir. Bunun neden? Bu biraz saçma gelmiş olabilir. Evet, bal kabağı ve demir biraz saçma gelmiş olabilir ama anlayacaksınız. Birazdan anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi 9 tane demir bloğu aldım. 1 stack demir aldım. 4 tane de makasla oyulmuş bal kabağı aldım arkadaşlar. Tabii ki de anlamışsınızdır çoğu. Bu golem için, golem gerçekten en büyük kurtarıcımız arkadaşlar. Evet, her şeyimiz hazır. İstiyorsanız gelin game mode'dan çıkalım arkadaşlar. Survival'a geçelim. Gece görüş iksirlerimiz de var. Pek bir sıkıntı yok. Şöyle yünlerimizi alalım. Altımıza doğru kazmanızı tavsiye etmiyorum. O altınıza doğru pek kazmayın. Zaten biraz şans işi bu arkadaşlar ama neyse. Şöyle yavaştan aşağıya doğru inelim. Genelde Warden eksili katmanlarda ortaya çıkıyor. Bakın biz 55. katmandayız görmüş olduğunuz gibi. Warden bayağı derinlerde oluyor. Ben şöyle güzelce bir aşağıya inip geliyorum. Ve evet dostlarım, devam ediyoruz. Şu anda eksi 17. katmandayız görmüş olduğunuz gibi. Ne yapıyorum? Hemen burayı kırıyorum arkadaşlar. Zaten buraya daha önce geldim. Evet, görmüş olduğunuz gibi koskocaman bir yere geldik. Burası tarihi bir şehir arkadaşlar. Warden'ın bulunduğu yer. Burası gerçekten çok tehlikeli. Burada aşırı ama gerçekten çok dikkatli olmanız lazım. Eğer çığırtkan sizi yakalarsa, sensörler algılarsa Warden'ı çağırır ve Warden da sizin ağzınızı burnunuzu kırar. <laughs> O yüzden dikkatli olmanız lazım. Warden burada bayağı tehlikeli arkadaşlar. Şöyle sakince aşağıya doğru inelim. Keşke yanıma su kovası alsaydım. Yanıma su kovası almadım ama hop şöyle mümkün olduğunca ya eyvah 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 eyvah. Sıkıntı yok, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mümkün olduğunca az ses çıkartmaya çalışın arkadaşlar. Şöyle yünleri koya koya inerseniz sesiniz çıkmaz zaten arkadaşlar. Hiçbir makine sizi algılayamaz. O yüzden rahat bir şekilde yünlerle inebilirsiniz. Yünlere güvenin arkadaşlar. Yünler ses çıkartmıyor. Yünlere rahat bir şekilde güvenebilirsiniz arkadaşlar. Ama üzerinde böyle gezeceksiniz ha. Üzerinde koşarsanız ses çıkar tabii ki de arkadaşlar. Koşmayacaksınız, böyle shift basa basa hareket edeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle. Hop Sakin sakin hareket edeceksiniz. Diğer bir yandan burada da hızlı olmanız lazım çünkü arkadaşlar hatırlarsanız iksir içmiştik. İksirinizin süresi biterse her taraf çok karanlık olur. O yüzden mümkün olduğunca dikkatli olmanız lazım. Gördüğünüz gibi burada bir tane çığırtkan var. Eğer ben burada ses yaparsam buradaki çığırtkan direkt saniyesinde Warden'ı çağıracak. Hemen buradaki çığırtkanı çapamla kırıyorum arkadaşlar. Güzel. Buradakini kırdım. İstiyorsanız buradaki algılayıcıları da kırarak arkadaşlar XP elde edebilirsiniz. Ama dikkatli olun. Belki de bir tane değil iki tane çığırtkan vardır. O yüzden Warden'ı çağırabilirsiniz. Dikkatli olun arkadaşlar. Direkt hemen gördüğünüz çığırtkanı kırmaya çalışmayın. Orada birden fazla çığırtkan varsa eğer Warden'ı çağırırsınız ve iyi şeyler olmaz. Ve evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi burada iki tane chest var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane burada, bir tane de burada chest var ama burada çığırtkan var. Ama buradaki çığırtkanı kıramazsınız çünkü hemen arkasında bir tane daha var arkadaşlar. Bunu kırarsanız bu sizi Warden'a şikayet edecek. Bunu da kırarsanız bu sefer bu sizi şikayet edecek. O yüzden böyle bir durumda ne yapmanız lazım arkadaşlar? Çapanızın çok güçlü olması lazım. Bir dokunuşta hemen her şeyi kırması lazım ki ikisini birden hızlı hızlı kırabilirsiniz. Veya ne yapacaksınız arkadaşlar? Buradaki çığırtkana ses yalıtımı yapacaksınız ki her şeyi kolay kolay duyamasın arkadaşlar. Şöyle güzel bir ses yalıtımı yapacaksınız buna. Hiçbir şey duyamayacak arkadaşlar. Şöyle hop sakin. Evet, buna ses yalıtımı yaptık. Buna da güzel bir ses yalıtımı yapabilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. O yüzden yünler çok önemli. Kesinlikle yanınıza yün alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir buna da güzelce bir ses yalıtımı yapalım. Şurayı da kapatalım. Güzel. Şimdi sandıkları açacağız. Sandıkların içindeki eşyaları alabilmek için ama unutmayın sandıklar da ses yapıyor. O yüzden sandıklara da ses yalıtımı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle sandığımızı yalıtalım mümkün olduğunca. Şu anda bu sandığı rahatça açabilirim. Açtım. Görmüş olduğunuz gibi içindeki eşyaları rahatça alabiliyorum. Ama eğer ben bunun etrafına yün koymadan sandığı açsaydım Warden gelecek ve bana saldıracaktı arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanıza fayda var. Aynı şekilde istiyorsanız şuradaki sandığı da açalım. Buradan direkt şuraya atlayabiliriz herhalde, sıkıntı olmaz. Aynen. Şöyle hemen sandığımızı açalım arkadaşlar. Şöyle hop yalıtımını yapalım. Ses yalıtımını yaptık. Sandığı açtık. Görmüş olduğunuz gibi burada elmas çapamız var. Bunu alabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde değerli eşyaları alabilirsiniz arkadaşlar. Hepimiz birer insanız arkadaşlar. Hepimiz hata yapabiliriz. Diyelim ki şurada bir tane çığırtkan var görmüş olduğunuz gibi. Siz diyelim ki bunu görmeden geldiniz ve buradaki sandığı açtınız. Eyvah eyvah. Aa, duymadı lan. Aa, duymadı. Çığırtkan duymadı. <laughs> Bir dakika, duyması lazımdı. Niye duymadı lan? Neyse, sandığı açalım o zaman. İyi, rahat. <laughs> Dikenler 3 güzel. Şunu da lootlayalım. Bir sürü sandık var, al. Aa, harbiden duymuyorlar lan. İyi tamam. İyi o zaman. <laughs> Evet, videoda fail oldum. Neyse. Diyelim ki bir hata yaptınız ve buradaki çığırtkan sizi duydu. Abo, Hala duymadı. Alo, duysana lan beni. Şşt. Ha evet, diyelim ki bir hata yaptınız ve çığırtkan sizi duydu arkadaşlar. Eyvah eyvah. Warden'ı çağırıyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi her taraf karanlık oldu ve eyvah eyvah, acaba Warden mı geliyor? Hayır. Warden hemen gelmez arkadaşlar. Birkaç defa yakalanmanız lazım. Bir kere yakalanmadan sıkıntı olmaz arkadaşlar. Warden hemen gelmez. Birkaç defa yakalanmanız lazım. Warden'ı çağırmadan önce buraya ilk geldiğinizde tuzak hazırlamanız lazım ki Warden'ı oraya çekebilirsiniz. Şimdi gelin tuzağımızı hazırlayalım. Evet, Warden'a hazırlayabileceğiniz bir sürü tuzak var. Tuzak kapılarını boşuna almadık arkadaşlar. Buraya şu şekilde, aman ha, etrafınıza bakın, etrafınızda çığırtkan falan olmasın. Valla tuzağı kuramadan Warden gelir ağzınıza vurur arkadaşlar. Yanınızda su kovası varsa daha iyi olur. Hızlı bir şekilde yukarıya çıkabilirsiniz ama eğer yanınızda su kovası yoksa yapacak bir şey yok. Tekrardan bir merdiven yapıp yukarıya çıkmanız lazım arkadaşlar. Buraya bir çukur açtım ve görmüş olduğunuz gibi şu anda kazıyorum. Şu şekilde sizler de kazarak bir tuzak hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu fazla etkili değil ama yine de işe yarar arkadaşlar. Warden'ın size saldırmasını engelliyor. Yani uzaklaşmanızı sağlıyor arkadaşlar. Warden size saldırmadan ondan kaçabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi buraya bu şekilde bir tuzak hazırladım arkadaşlar. Tekrardan şurayı kırıp bir merdiven yapıp yukarıya çıkabilirsiniz. Ben hemen game mode'dan çıkıyorum. Aynen öyle. Güzel. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tuzağımızı hazırladık. Bu arada iksirimizi tekrar kullanalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra kapakları alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane şuraya, bir tane şuraya ve daha sonra bir tane şuraya, bir tane şuraya tuzak kapılarından koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buraların tam şuralarını şöyle çeviriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tabi bu taraftan çevirmek biraz zor ama şu tarafta duvar olsaydı aslında iyiydi ama neyse, buna da şükür, <laughs> buna da şükür arkadaşlar. Şöyle bir duvar çekelim. Şurayla tamamlayalım arkadaşlar o duvarı. Warden'ın geçemeyeceği şekilde aynen. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tuzak hazırladık. Tek yapmanız gereken şey şurayı şöyle açmak arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptık. Şuradaki tuzak kapılarını açmanız lazım arkadaşlar. Şu şekilde bam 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 bam. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi. Diyelim ki Warden burada sizi kovalıyor. Tek yapmanız gereken buraya gelmek. Warden direkt buradan aşağıya düşüyor arkadaşlar. Yani daha rahat kaçabilirsiniz Warden'dan. Bu Warden'dan kaçmanızı kolaylaştırır. Gelin isterseniz Warden'ı çağıralım. Ben de sizlere daha rahat göstereyim. Warden, Warden neredesin lan ha? Warden, şurada çığırtkan var. Dur hemen oradan çağıralım. Warden Bey'i çağırır mısınız lütfen? Aynen, çağır Warden Bey'i. Çağır gelsin. Gelsin, bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Aa, geliyor. Evet, Warden görmüş olduğunuz gibi yerin altından çıkıyor ve geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sizin pek bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece shift basa basa tuzağınızın yanına gideceksiniz arkadaşlar. Koşarsanız direkt sizi haklar arkadaşlar. Zaten bu sizin kokunuzu ala ala yavaş yavaş takip ediyor arkadaşlar. Bakın. Siz hiçbir şey yapmazsanız bile sizi takip ediyor zaten. Kokunuzu alıyor arkadaşlar. Siz yavaş bir şekilde shift basa basa gideceksiniz. O arkanızdan geliyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Bakın tuzağımız neredeydi? Tuzağımızı kaybetmeyelim. Tuzağımız ilerideydi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, tuzağımız orada görmüş olduğunuz gibi. Aman ha, kendi tuzağınıza yakalanmayın sakın ha.
<laughs> Arkanıza bakın yani arkadaşlar, şimdi yanlışlıkla kendi tuzağınıza düşmeyin de. Evet, Warden geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra hareket edebilirsiniz. Şuradan atlayın. Evet, Warden şu anda sesinizi duydu ve çok meraklandı. Buraya doğru geliyor görmüş olduğunuz gibi. Warden gel gel işte, gel gel. Hop gel gel, bak buradayım gel. Evet, Warden görmüş olduğunuz gibi yaklaşıyor ve birazdan aşağıya düşecek. Önünü fazla göremiyor zaten salak. Buradayım buradayım mal. Gel gel. Gel. Gel ve evet, görmüş olduğunuz gibi salak aşağıya düştü arkadaşlar. Warden aşağıdayken fazla ses çıkartmayıp etrafı lootlayabilirsiniz arkadaşlar. Ha bir de şunun uyarısını yapayım arkadaşlar. Warden burada ya. Siz tekrardan gidip başka bir çığırtkana yakalanırsanız ikinci Warden gelir. Aynen. Warden bir tane değil, bir sürü Warden var arkadaşlar. Eğer siz buradaki Warden'dan kurtuldum sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Eğer tekrardan başka bir çığırtkana yakalanırsanız ikinci Warden, üçüncü Warden, sınırsız Warden gelir arkadaşlar. O yüzden siz siz olun, yalıtımları kullanın, yün kullanın ve Warden'lara yakalanmamaya çalışın arkadaşlar. Aynen öyle. Pardon, çığırtkanlara yakalanmamaya çalışın. Çığırtkanlara yakalanırsanız sınırsız istedikleri kadar Warden çağırabilirler arkadaşlar. Şu anda Warden orada tuzağa düştü. Ondan kurtuldunuz arkadaşlar. Aman ona vurmamaya ve sinirlendirmemeye dikkat edin. Yoksa çığlık atıyor ve yerin altından size vuruyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim, ona da dikkat edin. Şimdi dostlarım sizlerle bir taktik daha yapacağız. Hatırlarsanız bal kabağı aldık, demir aldık ve demir bloğu aldık arkadaşlar. Yani Iron Golem yapabilmemiz için bütün eşyaları aldık. Evet, bakın burada yine bir çığırtkana yakalandım. Yine bir Warden gelmesini bekliyoruz. Warden geldiği gibi arkadaşlar direkt buraya bir Iron Golem yapıyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve hemen elinize demir alıyorsunuz. Buradaki Iron Golem Warden'a saldırırken demirlerinizle durmadan Iron Golem'i tamir ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bakın kavga ediyorlar. Siz durmadan buradaki Iron Golem'i tamir ediyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aynen. Hadi Iron Golem alırsın. Iron Golem alırsın hadi. Birazdan Iron Golem. Aa, bana saldırmaya başladı lan. Ne oluyor? Bana niye saldırıyor? Lan bu bana saldırmaya başladı. Lan. <laughs> Evet, bu çok da işe yaramıyormuş. Evet, öldük. Bunu yapmayın. <laughs>